Böyle sor belki yapar.
Kapat lan.
Lan kaç parça var sende?
Ne Furkan?
Kaç parça var sende? Şeyden, kırmızı kristalden.
Kırmızı kristalden yüz altmış dört mü oldu ya? Geçen işte bir yirmi yirmi beş tane şey bastım belki uçak atar diye. Tekli. Vermedi şerefsiz.
Lan, o uçak çok kötü lan.
Abi bir denedim ya. Bir umutlu yaşamak.
Abi ne verir ya?
Aga be.
Bak adam geldi, hadi çıkalım.
Abi bir el atalım ya Nusi'ye.
Tamam.
At.
Gö görev var ya. İlk ona kalma.
Atın atın, ben daha tabletteyim.
Tamam. Beceri beceri bunu aldım.
Ben de bu, bunu kullandım diyordu ya üç defa.
Oğlum ben niye bu giremedim lan?
Kullandım mı bilmiyorum. Neye giremedin?
Abi, abi girdiyse
Selamun aleyküm.
Yo, girememiş
aleykümselam.
Oo, ne güzel o.
gözüküyor.
Atlama gö görevin var mı Furkan bir yere?
Yok yok, kafana göre.
Tamam, buraya attı. Burada oynayalım sakin.
<laughs> Hemen arbelet alıyorum.
Oğlum ben
Çok eğlenceliydi lan.
Ara böyle çok eğlenceli. Emir abi beni takip etmiyorsun.
oğlum benim oyuna girmedi ki.
Tek atıyor.
Aha.
Aa, Emir abi çok.
Mat sunucusu yanıt vermedi. Gene mi cortladık ya?
Neyse. Uçağın... Haydi.
Bağlantı, bağlantı koptu. Suya düşecek Emir abi.
Suya düşecek o kötü.
Yok, oyundan attı beni.
Abi hızlı girersin ya herhalde.
Yok.
Ama suda boğuluyor.
Şeye attı direkt ya. Ana ekranda duruyor şu anda.
Toplar mısın artık?
Allah Allah.
Toplayacağım mı? Ambulans mı çağırayım?
Hı, ambulans mı çağırıyor? Şurada biri var ha.
Yine mi benim ping işlerim oldu ya? Üf. Abi bu arada pasaportumu sorayım lan ben. Pasaportum gelecekti. Dur geleyim.
Lan!
Lan çok vurdum ya.
Furkan botlara hayvan gibi vurdu. Canıma bak.
<laughs>
Oğlum nasıl vuruyor bunlar?
Adam kaçamadı benden.
Oh ben vurdum. Furkan çok şey yapma ya. İlk ona girelim.
Lan adam, adam da buradaymış ya.
Bizimki Jort oldu.
Burada baydığım adama ne oldu acaba?
Furkan o halatlar kopunca tekrar tamir edebiliyorsun ha.
Aa boğuldu la. Ah lan.
Emir abi gitti valla. Emir abi suda bo boğuldu. Oh be. Po Porsak abi. Suda iyi yüzerdi abi ki.
Ah be nasıl ya?
Yedi benden. Yan, yanarak ölebilir belki. Ölmedi. Bir tane arbalet yedi benden.
Atladı yanımıza arkadaş.
Ya adam...
Arkadaş geldi arkadaş.
Aa, korktum lan. Adam kafama indi.
Kitin var mı?
Kit al. Attım. Furkan attım onu. Ha. Bak bir orada. Bir daha baksan bir fotoğraf çekeceğim. Saymaz herhalde.
Çıkmayacak herhalde.
Saymaz muhtemelen.
Yok yok şeyi sayacak da ilk on muhabbetini bunun bitirmesi lazım. Biz çıkınca çünkü yok sayabiliyor bazen gerizekalı.
Ben çık ben çıktım vallahi ya.
Havada mı vurdu seni sen şey yaparken geçerken?
He, havada vurdu işte. Ben sen dedim ya. Dediğim dediğim şey olay benim başıma geldi.
<chuckles> Sen aslında al gelmeyecektin benimle. O esnada.
İşte ne bileyim ya.
Ben çünkü ben, ben basınca en azından şey olur.
Sen basınca ben de bastım.
Ka- benden kaçarken kadrajına girer, sprey atarsın, canı gider. Benimki şeye takıldı. Camın kenarına çok takıldı.
He. Şimdi kim geliyor? Batu geliyor mu? Batu.
Fark etmez. Zenci menci gelir, biz ikimiz de tekrar
Batu Batu'dan ses
Devam edin, devam edin.
Rus'a gireriz. Sen girmiyor musun?
olabilir.
<coughs> Oğuz abi nerede?
Oğuz da gelecek de.
Bilmiyorum ki.
Giriş yapıyorum şu an. Furkan gideceksen tek başına git.
Hani gelirse
Adam götürmek nedir lan?
adam mı götürecek?
<laughs>
Ben diyorum ki zenci menci gelirse diyorum.
Gebertirim seni ha.
Dört olursunuz o zaman diye.
Bence suyla gel.
Onu gelen olunca konuşalım.
Hocam şimdi ne yapıyoruz?
Abi Emirci oyundan düştü.
E Aa, evet. Efe de yarına oyna. Efe ne alaka? Kayıcı var. Aslında ikinci takım bile çıkartabilir de istesek.
Ay ay.
Sayacak mı acaba göre? Önce Efe.
Brav Cobra'yla ne yaptınız? Bunu oynamıyorsunuz mu hiç?
Ne?
Brav Cobra mı ne var diye bir.
Ben onunla bir kere oynadım ya. Ben e, ya Pika oynadı da ben bir kere denk geldim oynadım.
Kim oynuyordu? Bununla biri oynuyordu.
Kıyıcı mıyıcı var aslında da o da eşleşiyor herhalde aynen. Takım var.
Bu adam win alırsa win de sayıyor Kaan.
Bini sayar şey önce bilmiyorum sayacak mı? Emir abi girdi mi acaba? Emir abi.
Bak F P S mesela şu an inanılmaz çok dalgalanıyor. Gerizekalı ya.
Bitti mi oyun? Bitti değil mi? Bana etkinlik puanı şey geldi. Aa görevi saymış tamam. Harbiden.
Sayıyor sayıyor.
İyi karakter kuponları bayağı geldi ha. İlk defa böyle özel karakterden kendi kuponu çıktı.
Da benim o mevcutta olanlar var galiba aralarında.
Allah bilmiyorum. Önde baksana. altı ondan var. on altı, on iki ondan, on yedi ondan, yirmi altı ondan. Bayağı var. dört yüzde sadece diğerinden var.
Yat hadi yat. Ulan boş mikrofonu kapatmışım, konuşuyorum ben de.
<laughs>
Hadi yat. Arkanı döner misin? Dön arkanı. Arkanı dön. Hadi. Arkanı dön öyle izle. <laughs>
Gözlerini kapa öyle izle.
Balonu lütfen değiştirelim.
Abi demin Musa'dan kalmıştı aldım.
Evet. Becerilerimizi nasıl yapıyoruz beyefendiler?
Evet. Market lütfen.
Ee, tamam sendeki iyi şu an. Sendeki iyi.
Biriniz market alsın. Tor Bey market alabilir misiniz?
Ha, ha ben mi market edelim? Oğuz varmış tamam.
Sisimiz var mı? Sisimiz var mı?
Defend the mark.
Size ihtiyaç yok hocam.
Siz kullanmıyorlar.
Yok sis görevi de var da o yüzden. Gerçi bu da, bunda da var lan görev hala. Tamam. Arkadaşına yaptığın üç maçta malzeme taramasını kullan. üç maç mı? Ulan biz bir, iki maç yaptık kullandık.
Abi ayıp ya. <laughs>
Ya.
Aa, ben bir önceki maç kullanmadım. Ay kafama evet tıklayacaktım, unuttum ben onu.
Kullanmadım. Say saymadı. Biz de ha, bak Porsak abimiz diyoruz. Hay hayvanlar aleminin en tehlikelisi diyoruz. Kobra'yı jelibon yapıyor diyoruz.
Tehlikeliyiz işte.
Bize yaptığına bak ya.
Evet arkadaşlar, R P'lerimi dağıtıyorum. Evet, üç tane R P dağıttım.
<laughs> Ben de atayım. Ayıp olmasın. Ben de attım.
Abi R P, abi R P. <chuckles> Ne? <chuckles>
Kapış.
Ne var ya. Bu iki R P olayını ben gösterdim Porklara. Göstermez olaydım.
<chuckles> Yok, ben onu görmüştüm. Daha ilk geldiği zamanlarda da görmüştüm. Ama o an ne neye yaradığını şey yapmamıştım.
Şey diyorum yok ya. E, Emir, Emir abi diyor.
Evet.
He.
E, E- Emir abi diyor. <laughs> R P'de bir abone olunca da R P'yi burada açacak ha.
<chuckles> R P <unintelligible>
Tabii canım.
<laughs> Evet.
beş R P mi abi? Her maç beşer, dörder tane.
Tam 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 işte klasik YouTuber olacak.
Evet, R P veriyoruz. Veriyor muyuz? Veriyoruz. Dağıt. Verdim mi abi? Verdim.
Yani oradan bana bir R P gönderiyor.
Kaç tane verdim? altı tane.
Bir.
Bitti.
altı tane R P verdim mi? Verdim.
Bitti. <laughs> O kadar.
Yalan mı?
Yo doğru.
Yalan.
Hocam.
Yalan söylüyorsun.
Lütfen. Tövbe.
Ben
A! Verilmiyor lan.
Murat'tan yok.
Yok.
Marked a location.
A, gidiyoruz mu?
Ha,
Marked a
A, adam
ara, arabayı diyor.
location.
Ara, araba.
geliyor, havada kaldım.
Aa evet adam geliyor.
Bir grup.
Çok hızlı arabaya binmemiz lazım.
Bir grup geldi.
Çok hızlı, çok hızlı, çok hızlı.
Watch out! Watch out!
İnşallah, inşallah.
Çok hızlı yoksa öleceğiz.
İki takıma benimki baga girdi galiba.
Az kaldı, gel.
Benim baga girdi.
Lan dur. Heh, bas.
Benim iki yüz M S ne
Heh.
Bas e e öleceğiz öleceğiz.
ya?
Emre abi.
Girdim mi lan? Girdim, bindim değil mi araba? Bindim.
Bindim. <laughs> Abi arabaya bindin de.
Abi yüz M S, yüz yirmi M S ne ya?
Evet, ne öyle oldu ya?
Şu cana bak.
Oğuz ne konuşuyor bu kadar? Zayıf Oğuz.
Mikrofonu kapatmış.
Oğuz'un arada bir işi var da. Az kalsın gidiyorduk abi.
Olabilir.
Vallahi gidiyorduk.
Yanlış anlamayın da şoför var burada.
Abi.
Ha bırak Oğuz bunları ya.
Araba çarptı öleceğiz.
<chuckles>
Benim cana baksana. Arkada hepsini ben yedim. O Oğuz'u şey yaptı. Korudu.
Hava, havadayken bir Allah'ın kulu da bakmıyor bir adam geliyor mu diye.
Bana bak. Baktım ilk başta bir şey
Oğuz uçaktan
Yok, söyledi söyledi.
gördüm ondan sonra göremedim.
atlasın. Oğuz araba kullansın. Oğuz etrafa baksın.
E dedi ya.
Evet.
Furkan dedi ya adam var diye.
Her şeyi yap.
Ya Furkan ne diyor Furkan? Furkan anca R P peşinde.
<unintelligible> Artist. Oraya geliyorum pazar günü.
Buraya mı geliyor?
Aklını alırım.
Pazar günü işim var. Kübra ile görüşüyorum.
Beni ilgilendirmez.
Ya.
Emir abi.
Furkan şeyi de götür. Mehmet'i de götür.
Efendim canım.
Berkan'ı da götür.
Bu hesap, hesabı güvene almak için altına bez bile bağladık hesabın.
Ber Berkan'ı da komple götüreceğim oraya. Masasını da götüreceğim.
Hesaba, hesaba dair ne kadar güvenlik kodu varsa açtık abi,
<laughs>
Oğlum burada durmanın âlemi ne artık?
doğrulama kodu.
Biz burada o aa şey gelmiş.
Bir yer daha mı var?
Marked a location.
O vardı abi. Kaan loot'u açsana.
Bir bende değil Furkan'da.
Fişek bul. Furkan aç da fişek bulalım.
Burada biz yüz yirmi iki tane.
I'm scanning for supplies.
Dün, dün Furkan ben dört tane burada buldum. Bulmaz olaydım ama sonra işte.
Abi benim oyun yok arkadaşlar ya.
O! Tane M dört.
Dört tane bulduk, içimizden geçtiler Furkan. Affetmediler. Daha fişekler
Kaç metreye tarıyor bu ya?
I got supplies.
daha fişekler aş aşağı inmeyi bırak, ate ateşlerken ölmeye başladık biz.
Abi yüz M S ne ya?
Bunun kısa yolu var mı bunun şeyin?
Ben yok yok da ben kendim atadım.
Sanki bir G tuşu gibi bir şey görmüştüm de.
O G'de şey var, kalkan var.
Ben G'ye atıyorum ya.
Hmm.
Yani G'de atabilirim.
Dur ben oraya tuş atamasını ben şey yapıyorum genellikle.
Mantıklı.
Birinci şahsı eee, P yapıyorum. Tuşa atıyorum mouse'a da.
Benim G'de ikinci silah şey var.
Onu değiştirmedim.
Yerdeki loot yaparken ikinci silah alıyor mesela. İkinci sıradaki silah.
P, P yapıyorum. Gerçi.
Furkan bir aç şeyleri ya durmadan.
Heh, açıyorum açıyorum. O yüzden tuş atadım ya.
I got supplies. I'm scanning for
Basmakla
E,
supplies.
uğraşmamak için.
Emir abi M S nasıl?
yüz dokuz.
Abi yayın kapalı değil mi?
Kapattı.
Ay dur şu M yirmi dördü ben alıyorum ha.
Hmm.
Görev var. İyi oldu o.
Al kardeşim al.
Vallahi iyi oldu.
Oğuz sen buraya baktın mı? Bu konteynere.
Kanka dur bakacağım neredesin sen?
Şu an demin yanından geçti yer.
Hafiften gezdim oraları.
Altı vardı. Aldınız mı onu?
Yo.
altı yok.
Yerde altı vardı lan.
altı yok.
Furkan en alt dükkana doğru şey yapsana.
Tığ yere diyor ki aldım diyor. Furkan al- altıyı unutsa. Yani ben aldım diyor Emir abi.
<chuckles>
Ben- Emir abi azıcık
altı yok.
Altı diye bir şey yok ha.
tanıdıysa mı? <laughs> Tabii ki.
Şey yapıyor. Drop'u, drop'u çözüyor mesela, A V M çıkmış diyor ki gelmeyin A V M yok diyor.
<laughs> Aynen.
Yok.
<laughs> Öyle.
Ah lan. At şunu ya. Bunlar.
Anasını satayım.
S K S var.
Her şey gayet iyi.
I got supplies.
M S yüksek. F P S yüksek. Ama oyun böyle dalga dalga gidiyor. Sanki kırk F P S alıyormuşum gibi.
I'm scanning for supplies.
Ne kadar saçma ya. Bir yerde bir ibnelik var ama nerede?
Abi yüz on dört hocam, yüz on dört ya.
yüz on dört mü? Bende de kırk dört hocam.
Ben de elli iki.
Olmaz ki böyle ya. altı x istiyor musun Furkan?
<chuckles> Ben sekiz buldum boşver. <chuckles>
<laughs>
<chuckles>
Fazla çıkarsa dürbün bizi alırız ama.
Tabii efendim.
I got supplies.
Tahliyeyi de alsanıza.
Emre abi tahliyeyi aldın mı?
Aa Fukas'ın görevi vardı değil mi lan?
Yok orada orada.
Unuttum.
Ha?
Hayır orada duruyor.
Neden almıyorsun abi?
E burada yakınımızda zaten.
Ha, sende mi lan sekiz?
Bot,
Yok buradaymış.
Patlatırız orada.
botu
Ya al,
Şuraları toplayalım.
vurdum ya.
al, alacağız ya abi, alsana.
Ha, sıkıntı yok.
Markete geçiyorum, marketten çıkıyoruz hadi. Acele.
Devam edin.
Mar marketi açar mı ya?
I got supplies.
Dur yanımda bot var galiba. Güzel. Lan dur. Oha. A, bot. Lan ölsene. Terbiyesiz.
Burada M dört işaretledi.
I got supplies.
Hocam nerede işaretledi?
Abi işaretledim tam görürsen bakarsan orada.
beş elli altı var mı?
Tahliyeyi açacağım. Tahliye açacağım.
Abi beş
Marked an enemy's
beş elli altı.
elli altı her türlü çıkar.
death crate.
Al sen.
Loot'ta, loot'ta M yedi var. Bilginize.
Tahliyeyi açacağım.
I'm scanning for supplies.
Açma.
Bir M, bir M dört daha var.
Fişek verdi. Oha.
Aynen. Yeni, yeni gösterdi.
Fişek verdi. Niye şimdi gösterdi? iki saattir orada geziyorsun?
Aynen.
Bozuk işte. Bozuk işte. Tam doğru çalışmıyor ya.
Mesafeden dolayı herhalde ya.
Ya niye böyle yapıyorsun ya?
Atsana şunu. Şey atsana.
Buyurun efendim.
Niye almıyor lan yerden bir şey?
Emir abi burada.
Aldım aldım.
Marked a location.
Aldın mı? Market kuruyor.
Kanka market var ya burada, niye kuruyorsun?
Marked a location.
Olsun dedim. Gelin neyse oraya gelin.
Hadi çıkalım, acele edin de biraz.
Şunu açacağım.
Adam kal adam kalmadı nedendir bilmiyorum ama.
Tamam. Şunu açacağım.
Çok çabuk bitti bu oyun.
Ne?
Daha doğanlar olur elbette. kırk altı kişi var şu an.
Yüzemez ne ya?
Abi benim
A, ben kask, ben kask almamışım.
Marketten.